Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cally of Duty oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta birinci bölümü çektim. Hemen kanalıma gidip izleyebilirsiniz. İkinci bölümü eğer bu videoya fazla like gelirse ikinci bölümü de atacağım arkadaşlar. Birinci bölümü hemen gidip izleyebilirsiniz.
Captured A.
Maçtayken bari video çekeyim dedim arkadaşlar. Ne zamandır video çekmiyorum. Normalde oha.
Capturing Bravo. Losing A.
Bir çatıya falan çıkmam lazım. Keskin nişancıyla.
Losing Alpha. We're capturing B. We captured B. We're capturing C. We lost Alpha. Be advised, hostile stealth chopper inbound.
Evet, burası iyi.
Enemy's XS-1 Goliath is coming.
Aya buraya çıkamıyor muyuz?
Enemy's XS-1 Goliath is landing.
Yine helikopterle saldırıyorlar ya.
Losing B. Bring it up, squad. We captured C.
Moruk gitsene.
Lost B.
Bak.
Losing Charlie. Being dominated. Take those positions. Lost C. Capturing Bravo.
Öf. Arkadaşlar helikopterle saldırıyorlar ya. Geçelim. Şimdi arkadaşlar bir çatıya çıkıp uzaktan öldürmemiz lazım. Oo, kazandık. Hayır. Evet, şu anda ölüm kamerası geliyor. Nasıl öldüğümüzü görelim bakalım. Ay, helikopter de çok güçlü ya. Az önce oynarken keşke videoyu çekseydim. Rekor kırdım az önce. Evet arkadaşlar. Bu arada siz de indirip Call of Duty oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bilmeyenler için söyleyeyim. Direkt Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
Defeated. Don't let this happen again.
Evet, seviye yükseldi. İleri diyelim. Tekrar oyna. Bir şey olmaz. Zaten ben onlarla oynamak için yapmadım. Direkt maça girmek için yaptım.
Losing A.
Evet arkadaşlar, başladı gördüğünüz gibi.
We lost Alpha. Losing B.
Çekiyor değil mi? Tamam.
Losing Charlie. We lost Bravo. We lost C. We're capturing A. We captured Alpha.
Tamam, ele geçirdik burayı.
We're capturing Bravo. Contact with enemy. Captured Bravo. UAV recon standing by.
Oğlum ya.
Repeat, UAV recon is standing by.
Of.
Losing Bravo. Keep on them. We're winning this one. We captured B. UAV online. We're capturing C. All positions locked down. Hold your positions. We captured C.
Hadi lan gelin lan. Oğlum keskin nişancı alsaydım ya.
Losing C.
Salak gibi değiştirmedim. Değiştirmedim arkadaşlar salak gibi.
We lost Charlie.
Bu arada bağırmam gerekecek çünkü videomu montajlarken sesim çok az geliyor.
Target's in sight. Nice work. Ready for the next round.
Evet, kazandım. Şu an taraf değiştirdik.
Capture the objectives. Enemy taking Alpha. We're capturing B. We're capturing C. Enemy has A. We captured Charlie. We've taken the lead. We captured Bravo.
Oğlum ölsene ya. Salak. Aa, bir dakika. Şunu alalım arkadaşlar. En azından hiç silah olmaz bize.
We're capturing Alpha.
Oğlum.
Losing Charlie.
Gel buraya gel. Aman okudum.
Captured A. We lost C.
Oğlum öl lan.
UAV recon ready for deployment.
Tövbe. Sinirlendirme beni ha.
UAV online. Losing B. We lost B. We're capturing C.
Evet arkadaşlar, şu an
We captured C.
Losing Alpha. We're capturing Bravo.
Ezikler burada. Gel lan buraya. Ha, sıkıntı ne olacak ha? Ha, bir tane vurdum ve ölürsün zaten.
Lost A. Captured B. Hunter killer drone on standby.
Contact with enemy.
Losing C. Objective almost complete. Keep it up. We're capturing A. Losing Bravo. We captured Alpha. We lost Charlie. We lost Bravo.
Babam.
Hunter killer drone deployed.
Bam. Seni bununla öldürürüm. Gel lan buraya.
We're capturing B.
Gel.
We're capturing Bravo.
Hop hop. Oğlum dur lan.
We're capturing B.
Piç. Sıçarım ağzına ha.
Losing A. We captured Bravo.
Ana. Gel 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 gel.
We lost Alpha. We're capturing C.
Bomba attım biliyorum oğlum.
Predator missile awaiting orders. We captured Charlie.
Bakın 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 bakın.
Predator missile inbound. Losing B.
Bom. Aha. Zafer. Arkadaşlar bu arada sıkıldıysanız çok gerçekten çok özür dilerim. Ben de videosuz kanal kalmasın diye bir Call of Duty çekmeye karar verdim arkadaşlar. Geç burayı ya. 50 kademe kilidini açıp düşmanları iyonlarınla ayır. Ne olmuş he?
Mission accomplished. Good work.
Evet arkadaşlar, bu son oyun. Son oyun arkadaşlar bu. Bir kere daha oynayıp videoyu kapatacağım. Bir keresinde var ya, o kadar donuyordu ki kimse yoktu. Bir dakika. Bunu bekleyeceğiz ya. Evet arkadaşlar, başladı şu anda.
Capture the objectives. Enemy taking Alpha. We're capturing C. Enemy has Alpha. We captured C.
Enemy in sight.
Enemy taking Bravo.
Headshot. Gel lan gel gel.
Enemy has B.
Gel gel.
İşte böyle oğlum, böyle.
We lost the lead.
Gelin arkadaşlar, bu arada benimle vs atmak isteyenler işte gönderebilir. Oğlum ne ölmez adamsın lan.
Capturing B. Capturing Bravo. Losing C.
Ölmez adam. Ölmez adam. Ölmez adam.
Capturing B. We lost C. We're being dominated. Take those positions. Capturing Bravo.
Seni nişan almadan öldürdüm oğlum.
We captured B. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Capturing C. Hunter killer drone deployed. Bring it up, squad. We captured Charlie. Capturing Alpha. UAV online. All positions locked down. Hold your positions. We captured A. Losing Bravo. Losing A.
Kaybedilmiyor moruk.
Enemy in sight!
Anla bunu. Mermi de ne yavaş gidiyor ya.
We lost Bravo.
Tam dibindeyim.
Losing Alpha.
Fıstık gibi yavaş gidiyor. Şuna bak.
Losing Charlie.
Gelmeye bak. Fıstık gibi yavaş gidiyor.
We lost Alpha. We're being dominated. Take those positions. We lost Charlie.
Tam bir al
We're capturing B.
diyecektim.
Capturing Bravo.
Oh, yemin ederim size, yemin ederim şimdi gördüğüm için değil, ben burayı çok seviyorum.
We captured Bravo.
Allah çarpsın burası pusma yeri gibi. Yemin ediyorum var ya. Call of Duty'yi belki bu yer için oynuyorumdur arkadaşlar.
We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Oğlum oradan çıkardı beni ya.
Capture the objectives.
Neyse.
We're capturing A.
Aşırı mutluyum.
Enemy taking Charlie. We captured Alpha. Enemy has Charlie. We're capturing B. We lost the lead.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
We captured B.
Ağzına. Tamam mı? Ağzına. Ben senin ağzına.
Yemin ederim çok güzel. Allah belamı versin, hep adamlardan zevk alıyorum ya.
Losing B.
Gel buraya oğlum. Ya beni üzüyorsun yemin ederim bak.
Lost B.
Gel diyorum. Gel diyorum sana gel. Sana da gel diyorum. Gel oğlum buraya.
Enemy contact.
Ana birileri gelmiş. Birileri gelmiş ya.
Ready for deployment.
Bir yardım çağır.
UAV online.
Gerçekten çok güzel ya.
Losing A.
Bence siz de atmaya başlayın. Çok güzel bir şey. Çok güzel.
We're capturing Bravo.
Oh. Bak tam kafasını yani küfür etmeyelim ama hani anladınız siz onu ya.
We captured Bravo.
Mermi olmayan beyninden geç.
Get up.
Oha!
Hunter killer drone ready for deployment.
Sen kime sıkıyorsun oğlum? Bunu istersem şimdi var ya boşu boşuna atabilirim.
Losing Bravo. We lost Bravo. Friendly hunter killer drone deployed.
Allah senin belanı, nereye gidiyorsun oğlum?
Capturing C.
Changing mag. Targets in sight.
Headshot.
Predator missile awaiting orders.
Headshot. Anladın mı?
Friendly Predator missile inbound.
Headshot. Füzeyle bile headshot atarım oğlum ben.
We're capturing B.
Çünkü ben headshot.
Losing this fight.
Neyse.
All positions locked down. Hold your positions. We captured B.
Arkadaşlar bu arada iyi oynuyor muyum?
Losing C.
İyi.
We lost C.
Oğlum gelin lan, hadi gelin lan.
It's too close. Fight harder.
Gel size para veririm. Ne olur?
We've taken the lead.
Ana biz kazandık kesin. Ha biz kazandık evet. En çok kill alan ben olmuşumdur kesin.
Contact with enemy.
Nihai ölüm kamerası. Evet. Bir tane de bedava oynayayım mı? Böyle bir tane de bonus olsun. Olur mu? Neyse boş ver ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Minecraft 2. bölümde bay bay arkadaşlar. İkinci bölümü de akşam, ikinci bölüm akşam geliyor arkadaşlar. Bay bay.
Nice work. Well done.